Merhaba. Hep söylüyoruz, doğal afetler sonrasında yaşanan felaketle ilgili birçok bilgi dolaşıma giriyor. Korku, endişe ve öfke yanlış bilgilerin yayılımını kolaylaştırıyor. Doğal afetlerden korunma rehberi böyle zamanlarda size yardımcı olabilir. Mesela kahin, müneccim ve felaket tellallarına temkinli yaklaşmak. Bu sık yaptığımız bir uyarı. Hatta daha önceki bölümlerimizde size bir isim de vermiştik. Dyson Lin. Peki kim bu Lin? Güzel soru.
Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Siz kimsiniz ya? Sen kimsin?
Maalesef bunun cevabı bizde de yok. Ama kim olmadığını söyleyebiliriz. Deprem konusunda uzman değil. Hatta hiçbir bilimsel konuda uzmanlığı yok. Ama uyarılarımıza rağmen kendisi Elazığ'da yaşanan depremin ardından yine ününe ün kattı. Sosyal medyanın yanı sıra önemli dijital mecralarda rüzgarı bir kez daha ardına alsın diye ellerinden geleni yapıyorlar sağ olsunlar. Bu haber Lin'in de hoşuna gitmiş. Lin, keşke Tayvan'da beni Türkiye gibi sevse diyor. Neden demesin? Sevdaya yasak konmaz. Türkiye Lin'i sevmek istiyorsa buna müdahale edemeyiz ama uyarımızı tekrarlamak da bizim görevimiz. Depremleri önceden bilmek şu anda bilimsel olarak mümkün değil. Dyson Lin bilim insanı değil ve çalışması bilimsel argümanlar içermiyor. Hatta satmaya kalktığı ürünlere de baktığımızda işin içinde ticari kaygılar var ve tablo etik açıdan problemli. Fakat deprem kuşağında yer alan bir ülke olduğumuz gerçeği bilimsel bir gerçek. O yüzden deprem ve diğer doğal afetler sırasında yanlış bilgiden korunmak için daha dikkatli, hatta özenli olmalıyız. Bu arada bize de adam bildi ne haber dediğinizi duyuyor, görüyoruz. Arkadaşlar Lin, Ekim ayından beri Türkiye için altıdan büyük depremler öngörüyor. Neredeyse her gün bir tane yedi, sekiz, dokuz büyüklüğünde deprem tahmini yapıyor. Tutmayanları siliyor. Bu kez devasa bir bölgeyi kapsayarak yaptığı tahminde Kars geçiyor diye Elazığ depremini bildi diyorsunuz. Nitekim kendisi yirmi beş Ocak'ta önce İstanbul'a kaçın dedi, sonra İstanbul'da da deprem olacak oraya gitmeyine döndü. Aynı gün içinde bütün bilim insanlarının öyle olmaz dediği cihazını kullanarak birbiriyle ters saptamalar yapabiliyor. Siz yine inanmak istiyorsanız inanın tabii. Zorla güzellik olmaz ama bize soracak olursanız onun yerine bilim insanlarını, mesela Naci Görür'ü takibe almanızı daha sağlıklı buluruz.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Cengiz Zapçı ve arkadaşlarının yaptığı araştırmada Malatya fayı üzerinde uyarı verdi arkadaşlar. Elazığ Bingöl arası, özellikle Sivrice Gölü'nün bulunduğu taraflar.
Gelin Elazığ depreminde paylaşılan yanlış bilgilerden de bazılarına birlikte bakalım. Depremin hemen ardından yıkıldığı iddiasıyla birçok binanın fotoğrafı paylaşıldı. Mesela bu.
Bu fotoğraf aslında Van'da yirmi üç Ekim iki bin on bir'de gerçekleşen yedi virgül iki büyüklüğündeki depremden. O dönemde paylaşılan haberlerde ve yazılarda da fotoğrafı görebiliyoruz. Ya da o gece hızla paylaşılan şu bilgi. Elazığ Tabip Odası depremde yirmi yedi kişinin hayatını kaybettiği, çok sayıda kişinin de yaralandığı yönünde açıklama yaptı. Anka Haber Ajansı'na dayandırılarak yayılan iddia Sol Haber, Gazete Yolculuk, dokuz sekiz Haber gibi hesaplarda da yer aldı. Ancak Elazığ Tabip Odası böyle bir açıklama yapmamıştı. Zaten kurumun adı da bu değil. İddianın yayılmasının ardından ulaştığımız Elazığ Bingöl Tunceli Tabip Odası Başkanı Doktor Özcan Uçar kesinlikle böyle bir açıklama yapmadıklarını ve kurumdan hiçbir yetkilinin bu konuda bir beyanda bulunmadığını belirtti. Kısacası iddia uydurulmuş. Böyle zamanlarda hatırlamamız gereken bir şey var. Fotoğrafların ve videoların her zaman kanıt sunduğu yanılgısına düşmeyin. Hatalı ilişkilendirilmiş veya üzerinde oynanmış görseller iddia ettiği şeye dair olmayabilir ki olmadıklarını da hem bu bölümde hem daha öncekilerde pek çok kez gördünüz. Daha önce yaşanmış felaketlerin görüntüleri kötü niyetli ya da trafik peşindeki kişiler tarafından bu tip kriz anlarında tekrar dolaşıma sokuluyor. Paylaşmadan önce emin olun. İçgüdülerinizle, duygularınızla paylaşım yapmayın. Özellikle hassas içeriklerin yanlış bilgilerle yayılması topluma da o afetin mağdurlarına da sadece ve sadece zarar verir. Her depremde ortaya çıkan bir diğer konuya dönelim. Amerika Birleşik Devletleri'nin depremleri uzaktan tetiklediği iddia edilen gizli silahı HAARP. HAARP bir kez daha sosyal medyanın gündemine oturdu ama bunun gerçekte ne olduğunu merak edenler ne güvenilir Türkçe kaynak bulabiliyorlar ne de bir belge. Bu konuda bizim yardımımıza sağ olsun yalan savar yetişti. HAARP, Amerika'nın Alaska eyaletinde kurulu bir bilimsel araştırma tesisinin adı. Gizli silahlar da dijital çağa ve iletişim trendlerine ayak uydurmuş olacak ki HAARP'ın çalışmalarını özetleyen ve neler yapıldığını anlatan resmi bir web sitesi, Facebook ve Twitter hesapları var. Bu sayede bu kurum ne işe yarıyor sorusunun cevabını da rahatlıkla bulabiliyoruz. İyonosferi inceliyor. Niye inceliyor? Çünkü dünya ve çevresindeki uzay fiziğinin tam bir resminin çıkarılabilmesi için iyonosferin iyi anlaşılması gerekiyor. Örneğin bu katmandaki elektrik akımları yeryüzündeki petrol ve gaz boru hatları gibi uzun metal yapılarda arızalar yaratabiliyor. Türünün tek örneği de değil. Norveç'te bulunan EISCAT, Porto Rico'daki Arecibo ve Rusya'daki Sura tesisleri yine aynı amaçla kurulmuş tesisler. Askerlerin konuyla bir ilgisi var mı derseniz bir zamanlar varmış ama şimdi yok. HAARP bin dokuz yüz doksan üçten iki bin on dörde kadar Amerikan Hava Kuvvetleri ve Deniz Kuvvetleri tarafından yönetilmiş. Amerikan ordusu uyduların güvenliğini sağlamak için manyetosfer ve iyonosfer fiziği çalışmalarına hep önem vermiş. Yani başta bir askeri amaç da vardı ama yirmi yıl içinde programın bütçesinin kesilip tesisi sivil bir kuruma devretmelerine bakarak askeri açıdan tesisin önemini kaybettiğini tahmin edebiliyoruz. Bütün verilerin ve uzmanların söylediği kesin olan şey şu: HAARP'ın bütün enerjisini bir noktaya odaklasanız bir çakıl taşını bile yerinden kıpırdatamazsınız. Kilometrelerce derinde inanılmaz şiddetteki kuvvetlerle birbirine dayanmış yer kabuğu parçalarını oynatmaksa hepten imkansız.
Gündemin panik havası yaratan konusuna geçelim. Koronavirüs. Çin'in Wuhan kentinin karantinaya alınmasıyla başlayan salgının hangi ülkeyi ne kadar etkilediği, virüsün nasıl bulaştığı, salgına karşı ne yapılması gerektiği gibi konular herkesin gündeminde. Bu belirsizlik hali yanlış bilginin yayılımını da doğrudan etkiliyor. İşte WhatsApp gruplarında dolaşan bir içerik bize de ihbar olarak gönderildi. Büyükçekmece Mimar Sinan Devlet Hastanesi'ne domuz gribi şüphesiyle gelen Çinli bir kadında koronavirüs tespit edilmiş ve karantinaya alınmış. Dokümanda herhangi bir antet, mühür, imza ya da logo bulunmuyor. İlk aradığımız yer adı geçen hastane oldu. Buradaki hiçbir yetkili bilgi paylaşmayınca Sağlık Bakanlığı'na ulaştık. Onlar da bizi İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'ne yönlendirdi. Oradan da Büyükçekmece'nin bağlı bulunduğu altıncı Bölge Kamu Hastaneleri Başkanlığı'na yönlendirildik. Kurum bize olaydan haberdar olduklarını ancak hastaya hangi teşhisin konduğuyla ya da karantina durumuyla ilgili bilgilendirilmediklerini söyledi. Büyükçekmece Belediyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Afet Koordinasyon Merkezi'ne de danıştık. Bu kurumlara iletilmiş bir bilgi olmadığını öğrendik. Daha sonra Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da konuyla ilgili bir basın toplantısı düzenledi. Çinli hastanın Süreyya Paşa Göğüs Hastalıkları Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde bakıldıktan sonra kendi talebi üzerine ambulans uçakla ülkesine gönderildiğini söyledi. Bakan Koca konuyla ilgili Dünya Sağlık Örgütü'nün tavsiyelerinin izlendiğini, kesin sonucu açıklamak için o süreci beklediklerini söyleyince örgütün Türkiye ofisini de aradık. Kurumdan alınan bilgiye göre her ülkenin bulaşıcı hastalıklarla ilgili kendi prosedürü var. Örgüt sadece ülkelere destek veriyor. Yani test sonuçlarının açıklanması için Dünya Sağlık Örgütü'nün onayı şart değil. Kısacası bu ihbar için canla başla uğraştık ama yaptığımız tüm araştırma ve incelemeler bizi belirsizliğe sürükledi. Günün sonunda eldeki verilerle hastalığın Türkiye'deki tablosuna ilişkin net bir şey söylemek mümkün değil. Bu arada mutlaka başka ihbarlar da gelecektir. Konuyu takip etmeye devam edeceğiz. Halit Ergenç, Star Televizyonu'nun yeni dizisi Babil'de işinden atılan bir akademisyeni canlandırıyor. İşin nereye gideceği hemen belli oluyordu. Nitekim gitti de. Sosyal medyada dizi FETÖ propagandası yapıyor diyenler oldu. Ve tabii ki RTÜK'ün diziye bu konuyla ilgili soruşturma açtığı haberi de çıktı. Doğru değil. Cumhuriyet Gazetesi'nden Seyhan Avşar, Ay Yapım'ın avukatıyla görüştüğünü ve iddiaların gerçeği yansıtmadığını duyurdu. Ayrıca yapımcı Avşar'a verdiği bilgide dizideki karakterin K H K ile değil rüşvet aldığı iddiası nedeniyle görevinden uzaklaştırıldığını da söyledi. Emin olmak için Ay Yapım'a da sorduk. Seyhan Avşar'ın paylaştığı bilgiyi doğruladılar. Ayrıca RTÜK bir soruşturma ya da kovuşturma organı değil. Böyle bir yetkisi yok. Üst kurul kararıyla ancak yayın durdurma, kınama ya da para cezası verilebiliyor. İddia uydurma.
Programımızın adı Bize Yalan Söylediler. O yüzden doğru söylendiğinde genellikle takdir edip geçiyoruz, programa taşımıyoruz. Ancak bazen bu kesin yalandır, bizim alanımıza girer diye yola çıktığımız sonra da doğru çıkan bilgiler oluyor. İşte onlardan biri. Sosyal medyada paylaşılan ve bize ihbar olarak gelen bir iddiaya göre Milli Eğitim Bakanlığı'na ait bir kitapta çocuklara şiddet uygulayan ve cinsel istismarda bulunan kadınlar başı açık, sevgi gösteren kadınlarsa başörtülü olarak temsil edildi. Bu iddia diğer mecralara da yayıldı. İddia doğru. Görsel arama yöntemiyle gittiğimizde M E B'in psikososyal destek programı materyallerine ulaşıyoruz. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi sayfasında da ilgili görsellerin yer aldığı kitap görülebiliyor. Bu arada aynı kitabın iki yüz kırk birinci sayfasında hususi bir eşleştirme yapıldığı iddiasını çürütebilecek bir başka görsel var. Bu görselde başı açık bir kadın var ve olumsuz resmedilmemiş. Yıkanırken çocuğuna yardım eden bir anneyi temsil ediyor. Peki tersi, yani başı kapalı olup da olumsuz resmedilen bir kadın var mı derseniz işte o yok. Bakanlıkta iş büyüyünce bir açıklama yapmak durumunda kaldı. Maksatlı bir algı oluşturuluyor dedi. Algının oluşup oluşmadığını araştırmak için inceleme başlatıldığını da ekledi. Sonuç olarak görselin ilgili kitapta yer aldığı iddiası doğru, altında bakanlığın tabiriyle maksatlı bir algı olup olmadığı kısmıysa yoruma nispeten açık. Bu haftalıkta bizden bu kadar. Yalanlar ortada dolaşmaya devam ettiği sürece biz de iş başında olacağız. Bu arada o iş öyle değil videolarımızı izlemeyi de unutmayın.